Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Bayram sabahıyla hepinize selam ediyorum. Allah e, nice güzel bayramları e, idrak etmeyi cümle İslam'a nasip eylesin. Ailelerinize, eşlerinize, dostlarınıza, çocuklarınıza da bunu nasip eylesin diyelim. E, bu gün bu video paylaşmamızın asıl e, nedeni e, bayramı kim edecek? Sorumuz bu. Kim bayram edecek? Bu sorunun cevabını inşallah vermeye önce kendi nefsime tabii söylediklerimin hepsi, sonra buradan sizlere aktarmaya çalışacağız. Maddi anlamda bakacak olursak hepimiz bayram ediyoruz. Ee, yeni kıyafetler, işte güzel bir bayram sabahı kahvaltısı aile efratlarıyla beraber. Evet, bunlar e, belki sıla-i rahimler, bunlar bayramın bize ma- maddi olarak bir karşılığı. Bir de bunun manevi tarafı var ki onu Ramazan'a, yani Ramazan ayındaki oruca bakıp idrak etmemiz gerekiyor ki şöyle bir düşünecek olursak Ramazan sadece geldiği zaman sadece midemize bir e, oruç tutturma hadisesi değil. Bütün uzuvlarına, yani eline, diline, gözüne, parmaklarına, yani öğrencilerime öyle diyordum, parmaklarımız da oruç tutacak. Parmaklarımız doğru yerde dolaşacak, doğru şeyler yapacak, doğru şeyler tıklayacak, doğru şeylere yorum yapacak. Bunlar parmağımızın orucudur. Tutmadığımızda parmağımızın orucunu bozmuş oluruz. Bütün uzuvlarımıza oruç tutturmayı başardığımız zaman ve bu orucu bayramdan sonra, Ramazan'dan sonra da on bir ay boyunca devam ettirdiğimiz zaman işte bayram o bayram olacak. Bu birincisi diyelim. Yani madde halinde gidelim. İkincisi, Ramazan dışında ve Ramazan'la beraber rutin ibadetlerine devam eden. Mesela genelde ne yapılır? İşte e, Ramazan ayında daha çok mukabele yapılır veya Ramazan ayında mukabele yapılır veya Ramazan ayında hatim yapılır. Normal zamanlarda evet belki ara ara Kur'an-ı Kerim okuruz ama bu biraz daha aksanır. Ramazan'da bunun alışkanlığını kazanıp Ramazan'dan sonra da işte düzenli olarak her ay ya da iki ayda bir ya da üç ayda bir bu hatim işini devam ettirebilen, Kur'an'la bağlantısını kesmeyen, onun e, manası üzerinde düşünebilen ve Ramazan'da bu alışkanlığı kazanıp Ramazan'dan sonra da devam ettirebilen kişi içindir bayram. Manevi tarafından bahsediyorum bu arada. Çünkü bir Müslümanın Allah'ın kendisine hediye ettiği bayramı içeriğinin manevi tarafında Allah'a e, yans Allah tarafındaki bize karşılık bulacak, bize karşılık verecek tarafı bu taraf.
E, hepimizin işte güzel bir kahvaltı sofrasında toplanması elbette güzeldir. Elbette aile etraf, efratlarıyla beraber bir arada olmamız güzeldir. Lakin bununla sınırlı değildir bayram. Bununla kalmıyor bayram. Bayramın içeriğinin Ramazan süresi boyunca doldurulması ve dolduran bir mümin için hediyedir bayram diye düşünüyorum. İlk iki maddeyi saydık. Dedik ki bir, bütün uzuvlarımıza oruç tutturabilmiş miyiz otuz gün boyunca ve bunu devam ettirir miyiz bir sonraki on bir ay boyunca? İkincisi, artı bir ibadet eklemiş miyiz? Yani namazımızı kılıyoruz, namaza bir artı ibadet daha eklemiş miyiz? Bunu başaranlar, bunu başarabilenler içindir bayram. Bu maddi tarafından ziyade manevi tarafını kazanmışlar içindir diyelim. Üçüncüsü, Ramazan boyunca günahlarının tefekkürünü yapıp onların affı için dua ettik mi? Her gün Allah'ım ne olur beni affet, ne olur günahlarımı bağışla, dualarımı kabul eyle diye dua ettik mi? Bu üçüncü olarak üçüncü maddemiz bayramın manevi tarafını kazanan bir mümin için yapması gereken bir davranıştı. Ve dördüncüsü, tabi bunu uzatabiliriz. Ben burada birkaç tane sayacağım ama buradan siz artık e, nefis muhasebesi, tefekkürde bulunup bunların devamını ekleyebilirsiniz kendiniz için, kendi hayatınız için. Sadece kendisi için değil, kardeşi için yaşamayı başarabilenler bayramın ma- maddi tarafından ziyade manevi tarafını isabet etmiş, onun e, bilincini, ruhunu kazanmış olurlar diyelim. E, hem bu vesileyle bütün Müslümanların bayramını yeniden e, tebrik ediyorum. Allah bir sonraki Ramazan'a ve bir sonraki bayrama da kavuşmayı nasip eylesin deyip şöyle bir birkaç dörtlük okumak istiyorum sizlere. Diyor ki, can bula cananını, bayram o bayram ola. Kul bula sultanını, bayram o bayram ola. Hüznü keder def ola. Dilde hicap ref ola. Cümle günah af ola. Bayram o bayram ola. Mevla bize af ede. Gör ne güzel ıyıt ola. Cürmü hatalar gide. Bayram o bayram ola. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.